İmkansızlığa giden bir trende açtım gözlerimi bu sabah. Oysa benim en sevdiğim sabahlar çiçek kokan bahar sabahlarıydı. Neden böyle oldu anlamıyorum. En son sonsuzluğa yelken açmıştım Akdeniz'in mavi sularında. Ne ara geldim imkansızlığın kara trenine, paslı raylarına. Camlar kirli ve ağır bir kömür kokusu. Karbon monoksit doldu yorgun ciğerlerim. Belki geç gidecektik, belki de hiç gidecektik dağlara. Nasip. Karanlık ve kirli bir madende kapattım gözlerimi bu akşam. Oysa ben en çok yıldızları seyrederken severdim uyumayı. Elmaslar ne kadar parlak olsa da maden sonuçta, tutmuyordu gökyüzünün rengini, yıldızların yerini. Mapusa düştüm sonra. Camları kırık, bacası tütmez. Bir somun ekmek bal kaymak gelir. Yol görmek istersin, iz bilmek istersin. Bağlamayı duyarsın, ağlarsın. Tenha bir yol kenarında buldum cesedimi. Tozlu ve kirli bir halde. Parfüm yerine hücre kokuyordum. İşkencede öldürmüşlerdi beni. Bedenim buz gibi. Oysa ben evimde ölmek, sevdiğim şarkıyla ölmek isterdim. Ağzımda şarabın tadıyla. Tren meğerse sonsuzluğa gidiyormuş. İmkansız olan benmişim. O değil. Ve ben sıratta anladım bunu. Bir melek bana söyleyince, Tanrı'nın karşısında eğil. Tanrı'nın karşısında eğil.